Volkan Demir'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalımız yeniden aktif hale geldi. Ee, sık sık video çekmeye gayret gösteriyorum. Diğer işlerim de var tabii ki. Diğer işlerime de e, yoğunluk olduğu için, özellikle ligin bu döneminde yoğunluk fazlalaştığı için zaman zaman e, biraz aksatabiliyoruz ama mümkün olduğunca fazla sayıda içerikte sizlerle birlikte olmaya çalışıyorum. Bugün hem Trabzonspor maçının ardından e, yaşananlar hem de <clears throat> önümüzdeki haftalara dair, gelecek sezona dair sizin de merak ettikleriniz var biliyorum. Onlara dair birçok konuda e, bilgilendirmeler yapmaya çalışacağım. Yorumlar yapmaya çalışacağım. Yine her zamanki gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hatırlatmasını yapmak durumundayım. Bu videoyu beğendiyseniz de, beğenecekseniz de izledikten sonra e, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda öğrenmek istediğiniz konular varsa, bilgi almak istediğiniz detaylar varsa bunları da yorum bölümüne bırakabilirsiniz. Yine aynı şekilde benle ilgili olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümüne bekliyorum diyorum ve konuya giriyorum. Tabii ki konumuzun birinci gündem maddesi Trabzonspor maçı. Trabzonspor maçı Fenerbahçe açısından bence e, bir kırılma maçı. Kazanılmamış olmasına rağmen ben bu, bu seviyede önemsiyorum bu mücadeleyi. Neden? Şimdi Fenerbahçe kötü bir süreç yaşadı. Hepimiz bunu biliyoruz. Ee, işte Pereira ile iyi başlayıp düşen, sonrasında bir üç maçlık teknik direktör, direktörsüzlük, sonrasında işte Löw mü Jesus mu derken bir anda sezon sonuna kadar İsmail Kartal Hoca'yla devam kararı gibi birçok konu eleştirildi vesaire. Bununla ilgili şunu söyleyeceğim. İsmail Hoca sezon sonunda e, takımı bırakacak bir teknik adam. Yani e, birazdan teknik direktör konusuna da gireceğiz. Ama bence e, gerçekten işinin hakkını veriyor. Ve iyi bir Fenerbahçeli olduğunu bir kez daha ispatlıyor herkese. E, burada ben nasıl olsa sezon sonu yokum deyip e, işi biraz sar, sarpa sarabilirdi. Biraz serebilirdi. Ama gerçekten işine dört elle sarılıyor. Bir cuma günü biz bir e, sohbet toplantısı yaptık. İsmail Hoca e, bizi davet etti Samandıra'ya maçtan önce. Çok değerli bilgiler verdi. Takımın geldiği noktaya dair son derece açık şeffaf ifadeler kullandı. Bunlarla ilgili artık üzerinden çok geçtiği için tekrar etmeme gerek yok ama mesela Mesut Özil konusunda bence söylediği e, bizim en büyük yıldızımız ama ben de adaletli olmak zorundayım bir teknik adam olarak sözü bile bence İsmail Hoca'nın takıma bakış açısını ve takıma verdiği mesajı çok net bir şekilde ilet, e, açıkça ortaya koyuyor diye düşünüyorum. İsmail Hoca çalışanı oynatıyor, antrenmanında iyi olanı oynatıyor. Koşu mesafesi, enerjisi yüksek oyuncuları tercih etmeye çalışıyor maçlarda ve Trabzonspor maçında da aynı durum söz konusu. Ee, Mert Hakan, Crespo, Zayt üçlüsü mesela orta sahada müthiş bir enerji koydular. Crespo maşallah on üç kilometreyi geçti. doksan dakika boyunca inanılmaz koştu.
E, Zajc aynı şekilde hem koşu mesafesi hem skora katkı. Mert Hakan maçın sonlarında yorulmasına rağmen bence e, İrfan'ın boşluğunu hem Crespo ile hem Zajc'la birlikte müthiş şekilde doldurdu. Ve e, bu maç bence Fenerbahçe adına gelecek sezon için hem bu sezonki ikincilik hedefi hem de gelecek sezon için çok önemli kazançlar sağladı. Nedir bunlar? Bir, bence geriden başlayarak anlatmaya başlıyorum. Serdar Aziz. Sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Ancak hepimiz gördük ki Serdar Aziz gibi elinde Türk pasaportu bulunan bir stoper bulmak zor. Bakın bu yıl sekiz artı üç, gelecek sezon yedi artı dört. Serdar Aziz'in değeri gelecek sezon daha fazla anlaşılacak. Rakiplerinizde Türk stoper sıkıntısı var. Mesela Trabzonspor çok iyi bir genç stoper yakaladı Ahmetcan. Ama hani e, ellerinde olmayan sebeplerden dolayı biraz sahaya atmaya çalıştılar. Elbette üzerine çalışılan bir oyuncuydu ama e, daha tecrübeli bir isim olsa mesela mutlaka Fenerbahçe deplasmanında tercih edilebilirdi. Bu arada Ahmetcan da bence gayet iyi bir maç çıkardı. Ama e, Serdar Aziz burada çok kritik bir isim haline gelecek Fenerbahçe için. yedi artı dört yürürlüğe girdiği andan itibaren Serdar Aziz'in mutlaka sözleşme uzatılması gerektiğini düşünüyorum. Ve bu arada sözleşmelerle ilgili de şu bilgiyi vereyim. Görüşmeler artık son aşamada ve ben olumsuz bir şey duymadım. Serdar Aziz'in de kalacağını düşünüyorum. iki. Bright Osayi Samuel sağ ön oyuncusu olarak transfer edildi. Hatta dönem dönem Santrfor'da oynamıştı Queen's Park Rangers'ta geldiği takımda. Fakat Fenerbahçe'de sağ bekte gerçekten müthiş işler çıkarıyor. Dün bu ligin belki de en tehlikeli oyuncusu, sihirbaz diyebileceğimiz oyuncusu Nwakaeme karşısında müthiş bir performans. Zannediyorum ikili mücadele kaybetti mi çok hatırlamıyorum. En son bir tane kaybetti. Onda da sonda en son müdahaleyi yapıp kornere attı topu. Ee, müthiş bir efor, müthiş bir e, defans performansı. Hani beklenmeyecek, Osayi Samuel'den beklenmeyecek bir savunma performansı. Bununla birlikte o çizgiden Fenerbahçe topu en az on kez doksan dakika içerisinde en az on kez Osayi Samuel'le taşıdı ve takımı e, ön alana taşıyan bir sağ bek olarak e, çok iyi bir performans sergiledi. Burada tabii Vitor Pereira'ya <clears throat> ayrı bir parantez açmak lazım. Bir üçlünün kanat beki gibi olsa da e, bek pozisyonunda ilk deneyen, e, orta sahanın sağında bek kanat bek pozisyonunda ilk deneyen hocaydı ve onun da bir katkısı olduğunu söylemek lazım. İsmail Hoca dörtlüye döndükten sonra Osayi Samuel'i tam sağ bek, artık bildiğimiz klasik dörtlü savunmanın sağ bekinde kullanmaya başladı ve performansı bence gün geçtikçe artıyor. Savunma yapmayı da öğreniyor. Zaten atletik özellikleri çok iyi olduğu için e, orada topla kat etme gibi hiçbir problemi yok. Adam eksiltme özelliği olduğu için o özgüveni de var hücum oyunculuğundan geldiği için. Bence gelecek sezon adına ve dediğim gibi ligin kalanı için kritik kazançlardan bir tanesi.
Kim Min-jae bir Vitor Pereira transferi ve mutlak ve mutlak gelecek sezon takımda olması lazım. Aynı şekilde Miguel Crespo'yu söyleyebilirim. Bunlar değerli kazançlardır. Vitor Pereira iyi bir teknik adamdı ama yoğun baskılar dolayısıyla görevinden alındı. Bu yapılanları herkes bir şey üstüne koyuyor. <coughs> Osayi Samuel'i Erol Hoca ile Emre Belözoğlu getirdi. Devamında işte Kim Min-jae'yi, Crespo'yu e, Vitor Pereira getirdi. Bunları yıkmadan üzerine koya koya devam ederek bir şampiyon kadro oluşturabilmek mümkün. Ve şunu da ifade etmek istiyorum. Miha Zajc, yani kadroda düşünülmüyordu, kiralık gönderiliyordu. Yine Vitor Pereira'nın kararıyla takımda kaldı. Bence sezon başında yapılan önemli hamlelerden bir tanesi de bu. Şu anda e, gerçekten Fenerbahçe'nin en önemli oyuncularından birine dönüştü Miha Zajc. Ha, Vitor Pereira'nın yaptığı hatalar yok muydu? Elbette ki vardı ama e, kazandırdıklarında yad etmeden geçmek istemedim bu e, maçta. Çünkü Trabzon maçını izlerken hep bunu düşündüm. Yani Vitor Pereira'nın, bu arada Ferdi sakat ama Ferdi de mesela bir e, kanat oyuncusuna dönüştürüldü yine Vitor Pereira döneminde. E, bunları da yad etmeden geçmek istemedim. Sözleşmelerle ilgili çok soru soruyorsunuz. E, onlarla ilgili kısa bilgilendirme yapacağım. Çünkü artık durum netleşti gibi. E, Serdar Aziz az önce söyledim. Son aşamada. Herhangi bir olumsuz durum yok. Ben Serdar Aziz'in Fenerbahçe'de kalacağını düşünüyorum. Sözleşmenin süresi de, süresiyle ilgili, ödeme planı ile ilgili e, detaylar konuşuluyor ama iki taraf arasında hiçbir olumsuzluk yok. İsmail Hoca'nın özellikle yönetime takımda kalmasına dair e, bir rapor verdiğini biliyoruz. Serdar da İsmail Hoca'nın kendisine verdiği özgüvenle hem performansını arttırdı hem de sözleşme döneminde Fenerbahçe'ye önemli katkılar sağlamaya devam ediyor. Dünkü Trabzonspor maçı olduğu gibi. Ferdi Kadıoğlu aynı şekilde sözleşme imzalamak üzere. Bence bu işler ben daha önceden, yani çok büyük ölçüde anlaşma sağlandığı için daha önceden de bunları söyledim. İmzalar atılmadı ama anlaşmalar sağlandı. Arda Güler aynı şekilde yakın zamanda resmi olarak duyurulmasını bekliyoruz. Arda Güler'in sözleşmesinin de. Onunla ilgili hiçbir problem yok. Hatta Arda ile ilgili imzaların atıldığını da duydum. <clears throat> Diyorum. Ve teknik direktör konusuna geçiyorum. Şimdi teknik direktör konusu birinci aşama şu. İsmail Kartal ne olacak? Sezon sonunda Fenerbahçe'den yani yeni bir teknik adam geleceği için teknik direktör görevinde yer almayacak. O koltukta oturmayacak. Genel bir kanı var. Joachim Löw gelirse İsmail Kartal onun yardımcısı olacak. İşte ekip devam edecek. İşte Almanya'dan da yardımcıları gelecek. İsmail Hoca Türk oyuncularla Löw arasında köprü olacak filan gibi bir e, konuşuluyor. Löw ismi geçmeye başladığından bu yana konuşuluyor. Şu bilgiyi vermek istiyorum. İsmail Hoca'nın <clears throat> Löw dahi, Löw dahi gelse ikinci adam olmak istemediğini Sayın Başkan'a ve Sayın Yöneticilere ilettiğini ifade edeyim. İsmail Hoca ikinci adamlık istemiyor. Gelecek sezon ya Fenerbahçe'de olmayacak, teknik direktör olarak olma şansı yok bu arada, onu söyleyeyim. Ya e, olmayacak gelecek sezon ya da yönetimle yapacağı görüşmeden sonra bu belli olur. Sezon sonunda bir görüşme yapılacak bu arada. Ya da belki idari bir göreve veya işte ne bileyim bir oyuncu izleme komitesinin başına, altyapı koordinasyonuyla alakalı bazı görevler olabilir. Genç oyuncuların takıma katılması yönünde bazı hamleler olabilir. Böyle bir görevle Fenerbahçe'de devam edebilir. Ama tabii ki bu Ali Koç'la İsmail Kartal arasında yapılacak son görüşmenin ardından belli olacak diyelim. Bu arada İsmail Hoca bu görüşmede takımın geleceğine dair çok geniş bir rapor sunacak. Yeni teknik direktöre iletilmek üzere. Hangi oyuncu ne yaptı? Hangi antrenmanda ne performans sergiledi? Böyle detaylı, korkunç bir e, veri tabanı yeni teknik direktöre sunulacak. Hangi oyuncu hangi seviyede bıraktığını herkes böyle açıp baktığında ayna gibi görecek her şeyi. Yani yeni teknik adam geldiğinde ben bu takımı tanımıyorum diyemeyecek. Bu da İsmail Hoca'nın e, Fenerbahçe'ye bir başka katkısı olacak diyelim. Ve transferle ilgili de önerilerde bulunacak bu raporunda. Onu da belirtelim. E, İsmail Hoca e, teknik direktör olmasa da belki gelecek sezon tıpkı Tahir Karapınar gibi e, farklı bir görevde yer alabilir. Bunun dışında Ali Bey'in biliyorsunuz bir Londra seyahati oldu. <clears throat> Londra'dan Almanya'ya geçecek. Bugün akşam saatlerinde, bu video yayınlandığı saatlerde belki de görüşme başlamış olabilir. Onunla ilgili haber bekliyoruz şu anda. Ee, henüz net bir bilgi yok. Bir Löw'le görüşme yapacak. Bu e, görüşme son görüşme değil ama sona yaklaşan bir görüşme olacak. Löw konusunun bir iki hafta içerisinde ben Nisan ayını bulmadan sonuçlanacağını düşünüyorum. Bu cümlem şöyle anlaşılmasın. Olumlu sonuçlanacak demiyorum. Olumlu veya olumsuz sonuçlanacağını düşünüyorum. Çünkü benim aldığım bilgiler, hep burada da farklı yayınlarda da ifade etmeye çalışıyorum. Joachim Löw konusu Joachim Löw konusu Fenerbahçe'de bitti. yüzde doksan dokuz artık son nokta konulacak denilen noktada değil. Benim aldığım bilgiler bu yönde. Ama Fenerbahçe'nin en ciddi adayı. Fenerbahçe'nin e, teknik direktör olarak getireceği en önemli isim şu anda Joachim Löw. Bununla birlikte farklı temaslar da var. Daha önce aktardık. Bir, Jorge Jesus.
Hem Ali Koç'la hem de başka bir yöneticiyle daha bir görüşme yaptı. Fenerbahçe'ye gelme konusunda da olumlu, tıpkı Löw gibi. iki. Bielsa'nın şartları soruldu dedik. üç. Roger Schmidt ya da Roger Schmidt, artık nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Ee, Alman olduğu için farklı okunuyor olabilir. Ee, Schmidt zemin yoklaması yapıldı. Kendisi Mayıs ayına kadar hiçbir takımla görüşmeyeceğini, P S V'deki görevini tamamladıktan sonra görüşmelere başlayacağını söyledi. dört. E, Bielsa'yı Bielsa, Bielsa'nın da şartları sorulduğunu söyledik. Ve şunu söyleyeyim. Başka bir Alman teknik adam, şu anda ismini vermek istemediğim, burada lütfen e, bana kızmayın isim vermediğim için. Bir başka Alman teknik adam daha Fenerbahçe'nin gündemine gelebilir. Ama bunların bence tamamı Löw'le yapılacak görüşmeden sonra netlik kazanır ya da şekillenebilir. E, yol haritası farklı yollara gidebilir. Löw'le yapılacak görüşme çok belirleyici olacak. Onunla ilgili de bilgi alır almaz dediğimiz gibi size <clears throat> mümkün olduğunca en hızlı şekilde <clears throat> tüm kanallardan aktarmaya çalışıyorsunuz ve aktarmaya çalışıyoruz ve çok e, bana da mesajlar geldi. E, hem Instagram hem Twitter'dan. E, hafta içerisinde bir Mesut Özil olayı yaşandı. İşte benim bir te- A Spor'daki televizyon programında e, bir ifadem üzerine kulüp bir açıklama yaptı. E, kulüp Mesut'un herhangi bir alacağının olmadığını duyurdu resmi yayın organından. Benim de bu haberi yaparak e, kulübe zarar verdiğimi, işte efendim özür dilemem gerektiğini söylediler. Ben de gerekli görüşmeleri yaptım. Hani niyetim zaten az çok beni tanıyorsunuz. Hani Fenerbahçe değil herhangi bir kulübe zarar vermek için bir haber yapmam. Ee, sadece şunu söyleyeyim. Özür de diledim. Ee, biliyorsunuz. Özür dilerim. Sadece şunu söylemek istiyorum. Orada ben ısrarla yayını kimse izlemeden o e, cümleden cümleden yola çıkarak tepkiler gösterdiler ama e, yayında ısrarla diyorum ki bakın bunu dedikodu olarak aktarıyorum. Bu bir haber değil diyorum. Ama tabii ki o da farklı algılandı. Yani dedikodu da olsa hani senin ağzından çıkan bir şeyi insanlar ciddiye alıyor. Niye böyle bir şeyi e, sorumsuzca televizyonda söylüyorsun gibi tepkiler de aldım. Onlara da hak veriyorum. Ama neyse ki böyle bir olay yaşandı. Bu arada e, Erkut Bey bir açıklama yaptı. Mesut'un sezon sözleşmesinin sonuna kadar Fenerbahçe'de kalacağını söyledi. E, şu anda ilk on bir oynama şansı çok gözükmüyor. E, yani çok hazır değil çünkü. Önümüzdeki haftalarda da biraz daha kulübeden gelecek bir oyuncu görüntüsü de olacak. Bu performans gelecek sezon takımda kalmasına yeter mi yetmez mi? Bunların hepsine bakacağız. Ama <clears throat> dediğim gibi benim yaşadığım olayın özeti bu. Sosyal medya hesabımdan da zaten gerekli açıklamayı yaptım. Oradan Twitter hesabımdan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bazıları görmemiş, görmedikleri için bana tekrar tepki gösteriyorlar. Buradan da bu açıklamayı yapmış oldum. Onun dışında dediğim gibi Eğer bilgi almak istediğiniz konular varsa yorum bölümüne mutlaka bırakın. Yorumları mümkün olunca okumaya çalıştığımı hepiniz biliyorsunuz. Ee, benle ilgili olumlu olumsuz tüm görüşlerinizi, Mesut Özil olayından sonra genelde olumsuz oldu görüşleriniz ama sağ olun, olsun, önemli değil. Ee, biz mümkün olunca işimizi yapmaya çalışıyoruz. Niyet önemli bu işlerde. Niyetimizi de zannediyorum yaptığımız açıklamayla gösterdik. Ee, benle ilgili olumlu, olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümüne bırakın. Videoyu beğendiyseniz beğen but- beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve tabii ki en önemlisi de abone oluyoruz. Abone sayısında düşüş yaşadık maalesef. Abone oluyoruz. Abone olup e, bildirimleri açıyoruz ki video geldiği anda siz de haberdar olun. Videolarımız devam edecek. E, bizi takipte kalın. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.